Herkese yeniden merhaba. Bugün Sıfırdan İngilizce Öğreniyorum serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. Önce bir önceki ders neler yaptık, neler söyledik onları kısaca bir hatırlayalım. Önceki ders dedik ki İngilizce'de üç tane tense vardır. üç tane zaman vardır. Daha fazlasına üç, beş, on beş tanesiyle kafamızı yormaya gerek yok. Onlar zaman değil. Onlar neydi? Birisi geçmiş, birisi şimdiki zaman, biri de gelecek zaman idi. Yani past, present ve future idi. Biz üçünü de gördük. Geçen dersimizde bahsettiğimiz en önemli şey kilit kelime diye bir şey vardı. Neydi o da? Be. Kilit kelimemiz be'ydi ve hiçbir anlamı yok demiştik. Anlam olan yerlere daha sonra değinecektik. Bizim için önemli olan şimdiydi. Bakalım. Neler vardı? Be olarak am, is, are. Neydi bunlar? Bir anlamı var mı bunların? Hayır. Hiçbir anlamı yoktu. Sadece görevleri vardı. Neydi peki görevleri bunun? Biz bu kelimeleri görüyorsak cümlenin içinde zamanı anlıyorduk. O cümle hangi zaman için kurulmuş, hangi zamanda söylenmiş onu biliyorduk. Veya biz şimdiki, şimdiyle alakalı bir şey söyleyeceksek bu kilit kelimeleri kullanıyorduk. Eğer ki şu kelimeleri kullanıyorsak kilit olarak was ve were kelimelerini ne oluyordu? Geçmiş zamandan bahsettiğimizi anlıyorduk. Yani şey gibi, ben hastanedeyim. Şimdiki zaman hastanedeydim, geçmiş zaman. Hemen örnekle hatırlayalım. Neydi bunun için örnek verirsek? I am in the hospital. Am gördüğümüzde ne oluyormuş? Şimdiki zaman. Şimdiki zaman. Bunun bir anlamı yok. Zamanı belirtiyordu. Peki eğer am yerine ben buraya I was in the hospital yazsaydım geçmiş zaman olacaktı. Yani ben hastanedeydim olacaktı. Bunların hiçbir anlamı yoktu. Tek yaptıkları zamanı belirtiyordu. Bir de be'nin anlam kazandığı gelecek zaman vardı. Bu ikisinde anlamsız, anlam kazandığı gelecek zaman var. O da nasıl? Will be. Will ecek acak demek. Be ise burada olmak. Olacak yani. Olacak. Peki nasıl? Ha mesela burada will deseydim I was, I will. I am şimdiki zaman, I was geçmiş zaman, I will gelecek zaman. I will be. Ben olacağım. Nerede? In the hospital. Hastanede olacağım. Be'nin anlam kazandığı zaman tense ge- gelecek zaman. Yani will getirdiğimiz kilit kelimemiz burada artık will. Bazı kilit kelimeler var ileride göreceğimiz. Sadece o kilit kelimeleri kullanarak kelime birkaç kelimeden ibaret bir sürü türde cümle yazabileceğiz. Ve yani asıl İngilizce'de bundan oluşuyor zaten. O kilit kelimelerden oluşuyor. Biz şimdiye kadar am, is, are, was, were ve will'i gördük. Ve dahasını göreceğiz. Bunlar çok bir şey değil. Tek yaptığımız Zamanı değiştirmek. Bundan geri kalanı neydi? Kelime. Kelimeleri de nasıl öğreneceğiz? Diğer videolarımda kelime nasıl öğrenilir, nasıl ezberlenir, nasıl akılda kalıcı olur, diğer çektiğim veya çekeceğim videolarda göreceğiz. Evet, şimdi hatırlatmamızı yaptığımıza göre yeni dersimize geçelim. Arkadaşlar, İngilizce'de beş tür cümle vardır. Ünlem cümlesi, emir cümlesi, soru, olumsuz ve olumlu cümle. Biz bunlardan dördünü göreceğiz. Emir cümlesiyle başlıyoruz. Emir cümlesi kurmak için, hatta bir cümle kurmak için kesinlikle bir eylem, bir hareket, fiil lazımdır. Bir tane yazıyorum. Speak. Konuş demek. Konuşmak değil bakın bak. Burada konuşmak yazmıyor. Konuş demek bu. Go. Git. Watch. İzle. Play. Read. Sleep. Train. Bunların hepsi birer emir cümlesi. Bunlar bir cümle, biliyor musunuz? Emir. Konuş, git, izle. Yani demez miyiz böyle? Git yat. Bakın git diyoruz. Emir. Konuş. Konuşsana dediğimiz emirdir bunlar. Cümledir. Oyna, oku, uyu, antrenman yap. Bunların hepsi birer cümle. Emir cümlesi. Bir cümlenin cümle olması için kesinlikle bir eylem gerekir. İlk cümlemizi yazdık. Bunlar birer emir cümlesi. Emir cümlesi. Neyden oluşurmuş? Sadece fiillerden oluşur. Yanına istersen e, işte yatağa git, istersen dizi izle. Ama bir emir. Kişi yok. Belirttiğimiz bir kişi yok burada fark ettiyseniz. Şimdi emir cümleleri bunlar. Şimdi biz bir gün içinde veya genelde neler yaparız, nasıl söyleriz bunları onu açıklayacağız. Onu öğreneceğiz. Ne demek yani bu? Sabah erkenden kalkar, kahvaltımı yaparım mis gibi, işe giderim. Eve gelir, akşam yemeğimi yerim. Dişlerimi fırçalar, Spartaküs'ü izlerim, keyfime bakar, uyurum diyeceğiz mesela. Nasıl diyeceğiz bunu? Bunu bilmemiz için, bunu diyebilmemiz için söz dizimi diye bir şey var. Söz dizimi. Ne demek bu? Her dilde bir söz dizimi vardır. Kelimelerin e, sıralanış biçimi ve bizim dil öğrenmemizi zorlaştıran şey bu. Çünkü Türkçeden farklıdır her dilinki. Peki İngilizce'de nasıl? Bir de iş lazım bize. İş dediğimiz şey ne? Daha hani şurada yazan, e, birazdan eklerim yine. Konuşmak, konuş, oyna, git, e, zıpla, oku dediğimiz şeyler. Peki bu işi kim yapacak? Biri lazım. Ben mi, Mehmet mi, Hüseyin mi, sen mi? Evet, kişi lazım bir tane bana. Peki bu iş okuysa mesela neyi okuyacak? Oynaysa neyi oynayacak? Görüşse kimi görecek, görmekse? İşte bunun gibi şeylere ne diyeceğiz? Neyi diyeceğiz ya da kimi diyeceğiz? Söz sırasında, söz diziminde. Peki nerede okuyacak, nerede oynayacak, nerede görüşecek? Nerede? Yer yani. Yer.
Peki ne zaman? Ne zaman görüşecek? Ne, ne zaman okuyacak? Ne zaman oynayacak? Zaman. Ne zaman? Ne zaman diye şöyle belirtelim. Bu soruları cevabını verdiğimiz zaman cümle kurmuş oluruz. Bir tane iş bulalım kendimize. Ne olsun? Oku olsun. Oku bir emir cümlesiydi. Şimdi bunu yazıyorum buraya. Read. Oku demekti. Read. Read yazdım. Oku. Kim okuyacak kardeşim? Ben mi sen mi? Ben okuyayım örnek olarak şimdi. I read. Şu anda bir cümle kurduk. Şu anda bir olumlu cümlemiz var bizim. I read. Ben okurum. Kardeşim okursun da ne okursun? Neyi okursun? Mesela newspaper. Neyi okurum? Newspaper. Ben gazete okurum demek bu. Gazete. Newspaper, gazete. Ben gazete okurum. Nerede okursun? İşte oku mesela. İş, work. D'da bir önceki dersimizde vermiştik. At, D'da demek. İşte okurum. İşte, okulda derken D'da at. İşte okurum. Ne zaman okursun? Öğleden sonra okurum. In the afternoon. Afternoon'da öğleden sonra demek. Şu ifade bir zaman belirticidir. In the afternoon öğleden sonra bir vakit belirtir. Öğleden sonra işte gazete okurum dedik. Şimdi başka bir iş bulalım. Ne olsun mesela? Oyna. Ne oyna? Play. Oynasın da kardeşim kim oynayacak? Sen mi ben mi? O mu? Sen ol. You. Sen oynarsın. Ne oynarsın? Neyi oynarsın? Online game mesela. Online games. İnternet oyunları. Sen internet oyunları oynarsın dedik. Nerede oynarsın? Evde mi? Bilgisayarda mı? Şurada mı? Evde diyelim. At home. Uzatmayalım. At D'da demiştik. Evde. İşte. Evet. İşte internet oyunları oynarsın. Ne zaman oynarsın? Sallıyorum akşamları oynar. In the evening. Evening. Gençler evening akşam demek, afternoon öğleden sonra. Akşamleyin evde internet oyunları oynarsın. Kim? Sen. Başka bir tane olsun. Ne olsun? İzle olsun. Watch. İzle. Kim izlesin? Biz izleyelim. We. We ne demekti? Biz. Biz izleriz. Bu bir cümle. Ama neyi izlerim? Nerede izlerim? Kim, kimle izlerim? Onları da ekleyebiliriz istersek. Daha sonra. Ne zaman izlerim? Bakalım ne izlerim mesela? Aşk yüz bir. Hiç izlemedim. Pek de izlemeyi düşünmüyorum ama aklıma bu geldi nedense. Aşk yüz bir izleriz. Nerede? Televizyonda. D'de anlamına gelen diğer bir kelimemiz de on kelimesiydi. On T V. Television'ın kısaltılmışıdır T V. Televizyonda Aşk yüz bir izlerim. İzleriz. Ne zaman? Ne zaman olsun? Saat onda, akşam saat onda. At ten o'clock. Saatleri belirtirken sadece sayıyı vermeniz yeterli. Önüne at getiriyorsunuz. D'de anlamında. onda bu saat anlamına gelir. At'ten sonra rakam gelirse. Saat onda televizyonda Aşk yüz bir izliyoruz. İzleriz biz. Anladık mı gençler? Bir örnek daha verelim. Mesela yaşamak. Yaşamak fiili. Live. Yaşamak demek. Bu arada şunu söyleyeyim. Bir cümle kurarken şu yukarıdaki söz dizimindeki her şeyi kullanmak zorunda değilsiniz. Biz izleriz. Bu da bir cümle. Biz de Aşk yüz biri izleriz. Bu da bir cümle. Her şeyi kullanmak zorunda değilsiniz buradakiler. Ben anlaşılsın diye hepsini örnek veriyorum. Mesela burada live, yaşamak diyelim. Kim? They. Ne demek they? They daha doğrusu okunuşu. They, onlar. Onlar yaşıyor. Yaşar. Nerede yaşarlar? Genelden bahsediyoruz çünkü biz. Genelde bir şeyden bahsediyoruz. Dün de bugün de yarın da olan şeylerden bahsediyoruz. Onlar yaşar, yaşar. Nerede? Kimi yaşıyor diye, neyi yaşıyor diye bir şey diyemiyoruz bakın. Bu yüzden buraya gelmiyor. Nerede yaşıyor? In Ankara diyelim mesela. Onlar Ankara'da yaşarlar. Bir iş daha verelim mesela. Mesela ne olsun? Train. Train, antrenman yapmak. Kim yapsın antrenmanı? O, yani Melis olsun. Melis antrenman yapar. Nerede? Çünkü Melis şunu antrenman yapar diye bir şey diyemeyeceğimiz için neyi sorusunu soramıyoruz, yine gelmiyor. Nerede antrenman yapar? At the gym. Neredeymiş? Spor salonunda. Gym, spor salonu demek. At de D'daydı. Spor salonunda antrenman yapar Melis. Ne zaman? In the evening. Akşamları spor salonunda antrenman yapar. Şimdi normalde e, bir kural var bu her zaman bahsettiğimiz şeyleri, e, cümleleri kurarken. Şuraya bir S gelmesi gerekiyor. Trains diye. Melis normalde sözlükte train yazar. Antrenman yapmak. Ama biz burada Melis trains diyeceğiz. Peki niye bu S geliyor hocam? Bu S başımızın belası belki bu konular önceden bilen. Yani ne zaman S gelecek, ne zaman gelmeyecek? Arkadaşlar şu kişi var ya, işi yapan, şu işlerde yapan kişi varsa, kişi var ya. Eğer o kişi o diyebildiğiniz biri ise o zaman o fiile, o işe S gelecek. S takısı diyoruz biz buna. Ne, ne demek mesela? İşte Ahmet geçenlerde, o geçenlerde dersek geçmiş zaman oldu. Ahmet her sabah antrenman yapar. O antrenmandan sonra duş alır. Şimdi o duş almak kelimesini S'ye getirmek zorundayız. Niye? Fiile işe getiriyoruz ya S'i. Çünkü Ahmet dediğimiz kişiye o da diyebiliyoruz. Eğer bizim kişi dediğimiz o kelime o diye nitelendirebildiğimiz üçüncü bir tekil şahıssa, üçüncü bir kişi ise o fiile, o kişi, işe S takısı getiriyoruz. Anlaşılmıyorsa şunu bilin ki konuşurken yapılan bu tarz hatalar Hatta yazarken bile eğer bir sınav değilse bu hiç önemli değil. Bunları yanlış yaptınız, yanlış ya konuşurken ulan bu üçüncü tekil şahıs mıydı? S mi getiriyorduk buraya? Yok lan. Birinci tekil şahısta mı getiriyorduk? Böyle şeylere gerek yok. Neden? Çünkü konuşurken kimse bunları umursamaz. Hatta sizi yavaş yavaş düzeltirler ve siz duydukça aşinalıktan dolayı kendiniz otomatik getirmeye başlarsınız. Ha, bu bir sınav ise evet, bu bir sınavda bu önemlidir. Kural basit. Eğer kişi o dediğimiz bir şeyse, üçüncü tekil şahıssa S takısı alacak fiil. Aslında bu söz dizimi de basit. Bizim küçükken oynadığımız bir oyun vardı. Kim nerede ne zaman ne yapıyor diye. Ama bu o aslında. O sıralamayı bildik mi cümle kurmak basit. Bakalım kim, ne zaman, nerede, ne yapıyor? Yapmak iş. Kim, ne zaman, nerede, ne yapıyor? İşte bu kadar basit aslında. Bunu bildikten sonra su, su sırayı çok basit. Dedim ki dört tane cümle türü var. Biz şimdi olumluyu gördük. Olumsuz ve sorusu da var. Olumsuzu inanılmaz basit. Nasıl basit? Hocam bu sırayı ben öğrendim diyelim. Kelimeleri de biliyorum. Kelime zamanla kazanılan bir şey zaten. Bunu ben işte gazete okumam derken nasıl diyeceğim peki? Çok basit. Geliyor. Kilit kelimelerinden olumsuz yapan bir kelime. Don't. Kelime bildikten sonra şu kilit kelimeleri ne zaman kullanacağımı bileyim yeter. Ne demek bu? Mammem. Mame. Ben okumam. Sen oynamazsın. You don't play. Sen oynamazsın. Akşamları evde internet oyunu oynamazsın. Biz Aşk yüz biri izlemeyiz. Saat onda. Ya bunları söylemek zorunda değiliz. Biz Aşk yüz biri izlemeyiz. Sadece şunu atalım mesela. Şu kısmı atalım. Gitti bu. Biz Aşk yüz biri izlemeyiz. İzlemeyiz arkadaş, sevmiyoruz. Ne yaptık? We don't watch Aşk yüz bir. Ne yaptık? Olumsuz olan kilit kelimemizi getirdik. Tek yaptığımız hepsi aynısı. Şurada onlar Ankara'da yaşamıyorlar. Don't, they don't live. Nereye getiriyoruz arkadaşlar bu olumsuzluk ekini? İşten hemen önce. Bizim Türkçe'de neydi? Okumam. Bizim olumsuzluk ekimiz Türkçe'de işten sonra geliyor. Okumam, oynamam. Bunda da tam tersi öncesinde geliyor. Oynamam, okumam, izlemeyiz. İşte yaşamazlar. Bakın M, ma eki nereye geliyor? Hep işten önce geliyor. Olumsuz da aslında bu kadar basit. Ha şimdi şunu sorabilirsin belki. Hocam e, bu fiilde, bu işte S takısı gelmişti buraya. Üçü demiştin ki üçüncü tekil şahıslarda o dediğimiz kişilerde fiile S, S takısı gelecek demiştin. Peki o bunu olumsuz yaparken bu üçüncü tekil şahıs varken Olumsuz yapmanın farklı bir yolu mu var yoksa yine mi don't getireceğiz? Evet arkadaşlar, burada e, üçüncü tekil şahıssa o diyebildiğimiz bir kişiden bahsediyorsak Mehmet, Hüseyin, o dediğimiz şeylerde ne gelecek? Don't değil, benziyor, doesn't gelecek. Doesn't. Daha büyük yazayım. Doesn't belki gözükmüyordur. Doesn't. Evet. Üçüncü tekil şahıslarda da Melis e, akşamları salonda, e, spor salonunda antrenman yapmaz oldu artık. Şunu çekersek yapar. Bunu getirdiğimizde yapmaz. E hocam hem burada S geldi hem burada S geldi. Sıkıntı olur mu? Evet arkadaşlar, onu da belirtelim. Ne olacak? Şuradaki S'i olumsuz yaptığımızda zaten burada bir S var. Artık gerek yok ona. Sadece train yazıyoruz. Ne zaman? Olumsuz cümlelerde. Hangi kişi için? Üçüncü tekil şahıslar için. Doesn't getiriyoruz ve S takısı gelmiyor olumsuz cümlede. Eğer olumlu cümle olursa, yani Melis olursa sadece, doesn't olmazsa, Melis ve işimizden bahsediyorsak o zaman da trains oluyor. Anladıysanız eğer daha fazla uzatmak istemiyorum. Soru cümlesini bir sonraki videoda yapalım. Çünkü çok basit. İki kelime var, anahtar kelime. Bizim mı mi var ya hani Türkçedeki. İşte onlar şöyle yapar mı? Bizde bunda da var mı mi. İki kelime yine mı mi yani. Onları getirivereceğiz. Soru cümlesi olacak. Çok basit. Şu, önemli olan şu söz dizimini kavrayabilmek. Söz diziminin neyi nereye getireceğimizi, kelimeleri onu anlayabilmek. Onu getirdikten sonra bu şu sadece şu cümleyi ben gelecekte yaparım. An, inanılmaz basit. İsterseniz bir örnek yapayım. S- e, konu anlatımı olarak vermiyorum. Anlayın diye söylüyorum. Şu don't yerine ecek acak neydi gençler? Will. Al size gelecek zaman oldu. Ben öğleden sonra işte gazete okuyacağım oldu şimdi. Okurum değil, okuyacağım oldu. Tek önemli olan şu söz dizimi. Kilit kelimeler öğrenilir. Anlamsız zaten. Zaten çok fazla da yoklar. Onları öğrendikten sonra şu söz dizimini bilen her türlü cümleyi kurar. Ben okuyacağım. Şuraya don't yerine will yazarsam ben, pardon senmiş, sen akşam evde internet oyunu oynayacaksın. Şuraya biz Aşk yüz biri izleyeceğiz. Don't yerine will yazarsam ecek acak. Biz Aşk yüz biri izleyeceğiz. Ecek acak gelecek oldu işte. Yani İngilizce inanılmaz basit bir dil. Gözünüz korkmasın. Zamanlar belli, az. Tek bilmemiz gereken söz dizimi. Ve kilit kelimeleri de ben vereceğim. Ne zaman nerede kullandığınızı göstereceğim.
Kelime öğrenmek, okuma yapmak kalıyor geriye. Okuma yaparak en güzel kelime öğrenilir. Onları kullanarak kelime öğrenilir. Onlar için de ayrı videolar yapacağız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Söz dizimi de aslında var ya neye benziyor biliyor musunuz? Bizim küçükken oynadığımız, hala oynuyoruz hatta. İsim, şehir, hayvan, bilmem bitki vardı ya. İsim şehir ya. Kim ne, nerede, ne zaman ne yapıyor falan filan. Yok ya. İsim şehir değildi o.